Burada tanıdığın var mı İstanbul'da? Yoksa dön geri. Varsa da 15 günden fazla kalamaz. Balkanlardan gelen zaten hep işçisi Balkan dolu İstanbullu. Hemşerisi hep geliyor da geliyor, geliyor da geliyor, geliyor da geliyor. Onun için biz garibiz. Ben bir yanlış anlaşılır endişesi taşıyorum ama lütfen bir görüş olarak katılmayabilirsiniz. Anadolu insanı ilk defa Mustafa Kemal de aynı politikayı uyguladı. Bütün bürokratlara, asker ve sivil bürokratların gayret ekseriyeti Balkan göçmenidir. Anlaşıldı mı Anadolu? Bak 24 tane Genelkurmay Başkanı'ndan 22 tanesi hep oralıdır. Kimse güvenmiyordu. İlk defa Tayyip Bey'le beraber Anadolu insanı devletine hakim oldu Anadolu.